Oyun kalıbından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Mehmet. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Ama kitle oynamıyoruz. Normal oynuyoruz. Ve neymiş buna? Bu o harita, harita neydi buna bu? Sol S G, Sol S G. Hmm. Abi Kenanos var ya. Her yerde Kenanos dolu. Abi ben bu Kenanos'u artık sevmiyorum. Orospu çocuğu dedi. Ben var ya, ben de o da orospu çocuğunun efendisi. Orospu çocuğu yani. O demedi de. Ya deriz ya, ona ben bir şey demem ama. Abi ben team olalım diyorum. Adam diyor ki bir önüne siktir falan, lol falan diyor. Nasıl bir Kenanos abi ya? Bu Kenanos abi biraz değişik değil miydi? O bu haritaya geliyor mu ki, merak ettim. Acaba o taklit mi la? Acaba belki taklittir la. Belki adını Kenanos takmıştır. Herkes beni sevsin diye. Olabilir ha, olabilir. Neyse, ben Kenanos abiyi çok seviyorum ama. Kenanos gerçekten olsaydı güzel olurdu. Gerçek yapsa. Ama neden bileceksin? Neyse beyler. Ben oyun başlasın gidiyorum. Bir dakika beyler, benim bir işim var. Takılıyorum. Tamam, bir dakika beyler. Evet beyler, devam ediyorum. Başladı sayılır. bir, iki, üç. Acı o ye bana, o ye man bir şeyini alamadım. Bir tanesini alamadım. Neyse. Ben bir yerler bulup geliyorum. Şaka yaptım. <laughs> Hiçbir yere gitmedim. Gitmedim öyle. Sizi severim ben la. Değerinizi bilin oğlum. Düdüdüt. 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 Düt. Oğlum şaka gibisin. Şaka gibisin hacı. Şaka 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 şaka. Oğlum öyle şaka küfür edeceğim lan. Küfür edeceğim. Senin amına koyayım. Senin amına. Senin amına. Ay. Ay video çekiyordum. Video video çekiyordum. Yiyordum. Neyse beyler, ben bir yere daha girip gel. Merhaba arkadaşlar. Ee, devam ediyorum. Giriyorum. Giremiyorum. Hızlı gidecek. Tamam. Tamam. Hadi beyler. Hadi. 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 Ben önce gitsem iyi olur. Hadi iki. Bir.
Bir bok alamadım. Et bilmem ne. Kayra Kayra. Bora Bora Burak. Bana bıraktım, ben Kayra istiyorum. Ben senin amına koyayım, ben senin amına koyayım. Kayra neredesin kanki? Kayra. Kayra neredesin oğlum? Orospu çocuğu nerede ya bu? Abi de orospu çocuğu ya. Oğlum nereye uçtun lan? Kayra dediğin adamdır oğlum. Tüy. Dünyanın en boktan şeyi. Videoya çekiyorum hacı ben. Biriniz bana yardım etsin. Ben seni umursamıyorum hacı. Kaç hacı. Koş. Video çekiyorum, video. Bir dakika söyleyeyim. Video çekiyorum. Oyun kalıbı. Tamam mı hacı? İtem. Teşekkürler. Teşekkürler hacım. Alayım ben bunları. Sağ ol. Hadi gidelim. Adam kesmeye gidiyoruz ha. La hadi gidelim la. Abi adam çöplerini verdi ama. Olsun yazan bir şeyler verdi. Eziklikten iyidir. Ben bunu öldüreceğim hacı. Bak izleyin. Tabii şimdi değil, biraz sonra. Şaka yaptım lan, öldürmeyeceğim. Ben adamı çok sevdim la. Oğlum ben bu adamı çok sevdim ya. Hacı bu çok güzel adam. Neyse. Hadi bebeğim. Bana. Bana bir şey var mı bana? Bana var mı hacı? Versene. <gasps> Abi. Hiç yoktan bir şeydir hacı. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi. Nereye gitti? Ha, şurada. Demir kılıç. Hadi gidelim hacı. Hadi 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 hadi. Bulululululululu. Loy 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 loy. Loy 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 loy. Ben seni korurum hacı. Hacı ben seni korurum. Oo, oley, ver ver ver. Gel bakayım. Ben değiş. Amacı adam seksi adamım ben. Bir şeyler yapılıyor mu? Bok gibi. Hacı. Zırh var mı hacı, zırh? Şey bir dakika. Zırh isterim hacı, zırh. Abi <laughs> bir tane zırh. Ama bu da böyle ezik ezik. Bir buçuk kalp oldu. Abi bir zırh ver ya. Bir üstlük ver bana, üstlük.
Abi sen ne hızlı gidiyorsun, ben gidemiyorum. Hacı bekle. Oğlum bekle la beni. Zırh istedik, zırh. Hadi zırh. Zırh zırh. Bana biraz zırh ver. Ezik ezik dolaşıyorum ben. Ha ben ezik ezik dolaşıyorum. Görmedin mi onu? Abi bana bir zırh ver ya. Allah aşkına bana bir zırh ver. Bir üstlük ver de yeter bana. Bir şey vermeye gerek yok başka. Neresin? Nereye gitti la bu? Oğlum aa bu demiş. Oyun dondu. Ha. Donmadı. Hadi. <gasps> Abi ver ver. Başka yok mu başka? Başka. Ha zırh vermişsin. Şunu giyeyim. Tamam üstlük. Üstlük. Üstlük yok mu hacı ya? Birazcık üstlük ver bana. Bir üstlük. Abi üstlük ver ya. <laughs> Abi. Demir kılıç yapacağım. Anneni babanı dedeni. Onu ben alsam var ya. Öyle böyle değil yani hacı. O benim olmalı. Benim olacak o. Bana da bırak. Bana birazcık bırak. Zırh. Zırh. Azıcık zırh. Hoppala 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 hadi koş koş koş. Beyler eğer ben bunu alırsam zırhım olsa süper olacak. Şurada zırh gördüm ben. <gasps> Demir kılıç acı demir. Hemen şurada kenardan kenardan. Lan oğlum siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz oğlum? Siz kim? Senin amına koyayım ben senin amına koyayım ben senin amına koyayım ben senin sülalenin amına koyayım. Ya. Ah.
Blue şey nerede? Blue. Blue, blue. Abi ne boktan öldüm ben öyle. Zaten öldüm, en boktan öldüm. Ha, ben böyle öyle böyle ölmedim ya. Böyle öyle böyle değil ya. Heh, Blue Dragon. Blue, blue. Hacı hacı. Bak ben buradayım. Buradayım blue. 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 Bak ben buradayım. Blue. Blue. Bak ben buradayım. Bu. Blue. Blue. Hacı blue. La blue, ben buradayım oğlum. Sophie team. B B team. <laughs> Team. Team hacı team. Tamam mı hacı team? Dındır dın dın. Dındır dın dın. Play game'miş. Oyun kalıbı oğlum, oyun kalıbı. Olay oyun kalıbıdır. Abi ben gitmeyeceğim oraya ya. Mama uğraşıyoruz. Blue Dragon. Evet. Ne dedin? Yine team. Tamam. Blue team. Dıt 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 dıt. Dıt. Abi Blue Dragon ne kadar güzelmiş la. Blue Dragon ne güzelmiş la. Oo, hacı de havalı ya. Çok seksi adam ben. Beyler ben oyun başına kadar bekleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Blue yanına. Öbür yanına. Bak ben buradayım. Koş Blue. Blue Blue team. Didit didit didin. Blue team. Didit didit din. Geliyorum Blue team.
Mi?
Hı.
Çektin mi videonu? Oğlum dersini yapsana bak, kurudu onlar.
Yapacağım yapacağım biraz sonra yapacağım.
E daha internette der ödevin yok mu senin?
Şşt. Tamam yapacağım anne.
Perşembe günü.
Ah al al. Neyse ben yiyeyim. Almadı. Niye almadın hacı? Sana veriyorduk. Bana bir zırhlık versen hacı ya. Bir tane zırhlık var mı? Hayatında. Bir şey var mı? Varsa ver. Çubuk. Fena olmaz. İyidir. Fena değil. Şunu giyek. Hacı başka bir şey. Teşekkürler. Şunu ben hep değiştirmek isterim. O daha seksi o yüzden. <laughs> Hah, bu demiş. Hacı bana bir altın kılıç. Teşekkürler. Oo zırh. Ben de demir. Güzel hacı. Şuna bir yap. Yok. Blue team din di dim di din di dim burada bittim. Abi her şeyi o topluyor. Ben hiçbir şey toplamadım. Bunu da ben alayım hacı. Ben araya gidiyorum. Arada bir şeyler var. Hoppa. Abi kayboldu adam. Blue. Blue yaşıyor iki. Hacı adam yok ya. Deminki yere gel. Deminki yere gel. Ha, ha tamam. Hah gel. Oy oy amına seni amına koyayım. Seni amına koyayım. Niye arkadaşımı öldürüyorsun o çocuğu? Ya. Blue team din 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 din. Neredesin Blue team? Hacı adam direkt gitmiş ya. Belki şundadır. Şuna gerek. Bundan mı? Bunda değil. Buna girmeyeyim. Bilmiyorum la. Bunda mı?
Heh, buradaymış. Blue team. Blue. Blue, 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 blue. Blue. Arkana bak lan, bak buradayım. Blue. Böyle ben oyun başlayınca gelirim. Ve onları da ama söylerim ona. Değil mi? Merhaba arkadaşlar, devam ediyorum. Merhaba arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, arkadaşımı geri aldım. Ee, biraz bekleyin. Devam ediyorum. Oyun kasıyor şu an. Blue Dragon.
Bak yarın ödevim var dedim. Perşembe günü internetten falan dedin. Onu yaptın mı?
Yapacağım işte.
Teknoloji ödevi.
Hmm, tamam.
Teknoloji falan.
Ya sen bir susar mısın anne ya? Bir saattir konuştun. Ne chest varmış da burada. Oo bak bu güzelmiş. Tamam şimdi arkadaşı bak. Bulak arkadaşı bulak. Bir tek kılıcımız eksik. Onu da şuradan şekil yine bir bulsak. Şu arkadaşımı da alayım bir şeyler. Bulabildiği ne varsa. Toplayıcı dersmişcesine. Arkadaşımı da inşallah bulurum. Ne chest'iymiş la burası da böyle. Her yer chest dolu. Şunu da. Şimdi şunu şöyle koysak falan filan. Tamam. Yok. Bunu şunu şöyle şöyle. Hı. Evet bu güzel. Buna bakmıştık. Şimdi annem süpürge yapıyor. Yapmasa daha iyiydi. Ben dedim ona yapmıyor. Yapma dedim, yaptı. İlla yaptı yani. Neyse, Blue Team nerede ya? Blue Team istiyorum ben. Kankim nerede benim? Şeyde balta da buldum. Kankim ulaşsam. Oyun bizim olacak ama. Zehirli patates yemeyeceğim. Ya yemeyeceğim de hiç. Belki burası çok geçmiş bir yerdir. O yüzden var. Evet var. Güzel. Varmış. Evet. Aa, pantolon. Ben giy şunu.
Şunu şunu öldürdüm be, helal kendime. Ne o çocuğu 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 çocuğu. Ya niye öldüm lan ben? Ay neyse, Blue Team'e bakalım biz. Kesin isim Blue Speaker Blue Tree. Hacı. Arkandayım. Aşağıda. C S. Yerini yerini söyleyeyim. Söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Blue Dragon. Oo. Şey. Sarmaşık yere gel. Şey. Alev'in yanına git. Git. C S. Kandaydım. Ne gittin hacı?
Neyse biler ben videoyu durdurayım. Bunu biraz oynayacağım ben. Hadi görüşürüz.